Kozanlar Isı Teknolojileri AŞ. Tecrübeli mühendisleriyle, inovatif ve özgün tasarımlarıyla sektördeki her türlü ihtiyacı en hızlı şekilde karşılayacak yüksek kalite standartlarında üretim, Türk ve dünya pazarındaki geniş hizmet referansları ve satış sonrasında da güçlü teknik destek, mutlu müşteri profili, Ar-Ge'ye ve kaliteye yatırım. Kozanlar Grup bünyesinde 1999 yılında başladığımız daire giriş istasyonları imalatına 2012 yılı itibariyle Kozanlar Isı Teknolojileri ve Çözümleri AŞ olarak devam ediyoruz. Kuruluşumuzdan bugüne sadece daire giriş istasyonları üretimi yaparak tüm gücümüzü ve Ar-Ge çalışmalarımızı bu alanda yoğunlaştıran Kozanlar Isı Teknolojileri ve Çözümleri AŞ, daire ısıtma kontrolü, tüketim ölçümü ve kullanım sıcak su hazırlama kontrolü gibi konfor şartlarına ve projelere uygun ürünler sunmaktadır. 10.000 metrekare bir alana sahip olan fabrikamız, üretim alanı ve makine parkuruyla yıllık 80.000 adet daire giriş istasyonu üretimini gerçekleştirebilmektedir. Kozanlar Isı Teknolojileri ve Çözümleri AŞ olarak sektörde lider ve öncü konumumuzu sürdürmekteyiz. Kozanlar AŞ satış yaptığı ülkelere %100 yerli ve milli olan kendi markasıyla ürün üreterek Türk markasını dünya daire giriş istasyonları pazarında kalite ve satış rakamları olarak en üst sıralarda temsil etmektedir. Ürünlerimizin üretimi TSE ve ISO standartları çerçevesinde ve Avrupa Birliği uygunluk belgeleri C ile yapılmaktadır. Tüm ürünlerimizin kalite kontrolü, mühendis kadromuz, hassas ölçü aletleri ve norm kurallarına uygun olarak bünyemizde gerçekleştirilmektedir. Bu kalite hassasiyeti paydaşlarımızın ürünlerimizi güvenle kullanmalarını sağlamaktadır. Ürün kalitemizi sürekli iyileştirmek için ilgili mühendislik çalışmalarına devam ediyoruz. Ar-Ge faaliyetleriyle enerji verimliliği için yeni ürünler geliştirmekteyiz. Ayrıca ülke bazlı şartnamelere uygun ürünler de Ar-Ge çalışmalarımızla hazırlanarak bu ülkelerin normlarına uygun ürünler sunulmaktadır. Kozanlar Isı Teknolojileri AŞ tarafından üretilen DGI daire giriş istasyonları 2003 yılından itibaren toplu konutlarda başarılı bir şekilde kullanılmaktadır ve halen sorunsuz çalışmaktadır. Tüketici bilinci ve yatırımcı farkındalığı marka olma yolundaki ilerlememizi desteklemektedir.
Kozanlar Isı Teknolojileri AŞ olarak üretim kapasitemizin %60'ını Avrupa'nın çeşitli ülkelerine ihraç etmektedir. Tüm bunların yanı sıra satış sonrası hizmetlerimizde nihai müşterilerimize en iyi hizmeti verebilmek için Frekans Enerji Limited şirketiyle yapmış olduğumuz birliktelik neticesinde satış, satış sonrası, tüketim okuma, faturalandırma işlerini de sorunsuz bir şekilde devam ettirmekteyiz. Tamamlanan yüzlerce projede Kozanlar AŞ imzası var. Çünkü Kozanlar AŞ her zaman hızlı, her zaman doğru ve güvenilir bir firma olarak zihinlerde yer edinmiştir. Çalışanlarının ve paydaşlarının memnuniyetini hep önde tutan Kozanlar, her geçen gün daha iyisini yapma gayretiyle büyümeye ve gelişmeye devam etmektedir.